Hatay'ın Arsuz ilçesinde büyük bir açığı, eksikliği giderecek Dinomark Oto Ekspertiz hizmete girdi. Arsuz Gökmeydanı Mahallesi ana yol üzerinde hizmete giren Dinomark Oto Ekspertiz, ikinci el oto alım satımında noterden satışlarda zorunlu olduğu için İskenderun ve Antakya'ya gitmek zorunda bırakmayacak. Arsuz Beyköy Mahalle Muhtarı ve İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Üyesi Orhan Özkan'ın oğlu Şenol Özkan'ın işletmeciliğini yaptığı Dinomark Oto Ekspertiz, son teknoloji arıza, eksik veya hata tespit cihazlarıyla büyük takdir topladı. Arsuz Kaymakamı Musa Sarı, Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven, İTSO Başkanı Levent Hakkı Yılmaz ve Yönetim Kurulu üyeleri, HESOB Başkan Vekili Erol Akın, Gökmeydan Eski Belediye Başkanı Necim Bozkurt, mahalle muhtarları, meclis üyeleri, siyasi partiler ve sivil toplum kuruluşlarının başkan ve temsilcileri katıldı. Dinomark Oto Ekspertiz İşletmecisi Orhan Özkan davetlilere yaptığı hoş geldiniz konuşmasında ilçede eksikliği hissedilen önemli bir yatırımı gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
Arsuz'da eksik gördüğümüz oto ekspertiz e, işletmemizi Arsuz'a yat- e, gerekli bir yatırım olarak gördüğümüz için öyle bir girişimde bulunduk. E, esnaf arkadaşlarımız gerek e, gezerken de bunun çok faydalı olacağını e, düşündüklerini belirttiler. Bu bizi her zaman için e, memnun etti. Ekspertiz e, neden gerekli? Halkımız için e, şöyle bir eksiklik vardı. Halkımız burada noterimiz var, e, trafiğimiz var. Halkımız e, ekspertiz istasyonumuz yok diye buradan İskenderun'a kadar gitmek zorunda kalıyorlardı. Bu e, hem zaman kaybı hem maliyet e, kaybı. Şu an noterimiz hemen yanı başımızda. Halkımız ekspertiz rapor, e, raporunu araçlarına yaptırıp direkt noterden işlem, devir işlemlerini yapabiliyorlar. Yani bunu çok gerekli gördüğümüz için bir genç girişimci olarak öyle bir şey, e, öyle bir işletmeye girme kararı aldık. Ve halkımızdan da çok güzel te- e, tepkiler topladık.
Açılışa katılan protokol üyeleri yaptıkları konuşmalarda ilçede büyük oranda eksikliği hissedilen oto ekspertiz işletmesinin önemli bir açığı kapatacağını belirterek pandemi döneminde cesaret isteyen yatırımdan dolayı Dinomark Oto Ekspertiz işletmecisi Orhan Özkan ve oğlu Şenol Özkan'ı kutlayarak hayırlı olsun dileklerinde bulundular.
Girişimciliğiyle bugün ilçemize kazandırılan Dinomark Oto Ekspertiz firmasının açılış programına şahsım ve iş yeri sahipleri adına öncelikle hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum.
Tabii muhtarımızı bugün kutlamak için, onun bu gününü paylaşmak için çok fazla sebebimiz var aslında. Birincisi, bugünlerde eksikliğini hissettiğimiz, eskiye göre daha az katıldığımız bir açılışa katılıyoruz. Bir iş yeri açılışına katılıyoruz. Bu pandemi şartlarında e, girişimci bir zihniyetle e, böyle bir girişimde bulunduğu için öncelikle tebrik etmemiz e, kendisine kaçınılmaz. Gerçekten de kutluyoruz da hem açılışında hem sonrasında da ona destek olmamız gerektiği kanaatindeyim. Tabii bu hep böyle gitmeyecek. Önümüzde güzel günler bizleri bekliyor. Aşılama takvimiyle de birlikte bunlar yavaş yavaş dile getiriliyor. Kalıcı normalleşmeye doğru gidiyoruz. Bu da onun ilk adımlarından biridir inşallah diye düşünüyorum. Ondan sonra da ilçemizde daha önce örneği olmayan araç alışverişlerinde özellikle güvenli huzur içerisinde bir alışveriş de sağlayan ve marka değeri bulunan bir firmayı ilçemize kazandırıp açıyorlar. Onun için ayrıca teşekkür ediyoruz. Ve yine başkanım da söylediği gibi biz her açılışa istihdam gözüyle bakıyoruz. Ekonomimize yeni bir katkı gözüyle, bir hareketlilik olarak bakıyoruz. Onun için de ayrıca kutluyor. Kendilerine, iş yeri sahiplerine, çalışanlarına, ilçemize bu güzel iş yerinin hayırlı uğurlu olması temennilerimle bol kazançlar sunuyorum, saygılar sunuyorum.
Orhan kardeşimiz, muhtar, Beyköy Muhtarı Orhan kardeşimizin bir iş yerinin açılışını yapmak için buradayız. Şimdi iş yeri diyoruz. İş yeri açmanın iki yönden önemi var. Bir tanesi bir istihdam. Şu an Türkiye'nin en önemli sorunlarından bir tanesi istihdamdır. Bilmem birkaç kişi en azından burada ekmek yiyecektir. Bu çok önemli bir hizmet. İş yeri açmanın, iş kurmanın e, Arsuz için büyük önemi var. Çünkü birileri buradan ekmek yiyecek. İkincisi, bu bir ekspertiz programı. Arsuz'da olmayan bir şey. Kendisi de başta söyledi. Ee, dışarıda yaptırmak zorunda kalıyor. En azından burada yaptırmak, yani Arsuz'da ihtiyaç olan, eksik olan bir şeyi giderdiği için de ayrıca kendisine teşekkür ediyorum. Sayın e, muhtarıma burada sizlerin huzurunuzda bu çalışmalarından dolayı başarılar diliyor. İyi kazançlar. İnşallah çok iyi olacak. Tekrar başarılar diliyorum. Hayırlı olsun.
Bulunan Orhan kardeşimiz, meslektaşımız, oğlu Şenol'a açmış olduğu bu güzel e, Arsuz'un ihtiyacı olan müessesenin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Halkımıza hayırlı olsun. İşletmeci kardeşimize başarılar diliyorum. Allah muvaffak etsin.
Hoş geldiniz diyor. Sizleri saygılarımla selamlıyorum.
Bugün odamızın da meclis üyesi olan değerli Orhan kardeşimin iş yerini açmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Aslında geldiğimde böyle daha küçük e, bir büro açılışı gibi <laughs> ifade edildi bana. Ben tabii Orhan Bey'i tebrik ediyorum. Arsuz için çok önemli bir müesseseyi faaliyete geçirdiğini hep, hep birlikte görüyoruz. Arsuz'un zaten böyle bir e, iş yerine de böyle bir e, şirketin kurulup da aslında Arsuz'da olmayan bir kuruluşun bu bölgeye hizmet edecek olmasının da çok önemli olduğunu görüyoruz. Ben kendisine ve ailesine hayırlı olsun diyorum. İnşallah bol kazanç sağlarlar. Katılan herkese de çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Konuşmaların ardından ilk ekspertiz işlemi için banda alınan otomobil üzerinde ne tür işlemlerin yapıldığı uygulamalı olarak protokol üyeleri ve davetlilere anlatıldı.
Anlatmak istediğim ekspertiz kavramı nedir, ne için yapıldığını ve önemini e, anlatmak. Ekspertiz aslında bir check-up işlemidir. Arabamızın, satın alacağımız arabanın e, geçmişe dair hasarları, şu anda mevcut olan motordaki arızalar ya da değişimi gerekli olan motordaki e, kusurlar e, göz önünde bulundurarak müşterilerimize raporlu şekilde izah ediyoruz.